Tamamsa e, müthiş bir e, iş yapıyor. Oyun senaryosu geliştirme kampı diye. Ya e, Okan şeyle başlayayım abicim, git tarla al, çiftlik al, tekne al.
<laughs> Evet.
Sen ne kazandığını bir daha sektörüne yatırıyorsun.
<laughs>
Derdin ne senin diye başlayayım istiyorsan. Günaydın, hoş geldin.
Eyvallah, eyvallah. Günaydın, hoş bulduk. Herkese merhabalar. Ee, iyi yayınlar diliyorum. Ee, ya bazı insanların her farklı farklı mutlu olma tarzları var. Ee, tatmin olmak için farklı yollar benimsiyor insanlar. Biz de böyle e, para peşinde koşup paraya esir olmadan e, olanı harcayarak, olanı insanları mutlu ederek, insanların mutlu olmasından mutlu olarak, insanların bir şeyleri öğrenmesinden, özellikle dijital, yirmi beş yıldır dijitalle ilgili çalışmalar yaptığımız için, dijitalde hak ettiğimiz, tür ülkemizin, gençlerimizin hak ettiği yere gelmesinden mutlu ol-, olduğumuz için böyle buralara harcadık. Hala da devam ediyoruz. Ee, yani
Farkındayım. E, o zaman hemen şu şeyi sorayım. Şimdi oyun senaryosu geliştirme çevrim içi kampı.
evet.
Aslında geleceğin mesleklerinden daha şimdiki zaman dahil olmak üzere o mesleklerden bir tanesi değil mi? Çok sağlam bir meslekten bahsediyoruz.
Kesinlikle. Yani, e, şöyle oyun içi, e, çevrim içi kampı pandemiden dolayı çevrim içi ama zaten dört senelik bir yolculuk Bilişim Vadisi'nde, e, inşa etmeye çalıştığımız süreç. E, daha önce, e, arkadaşlarımızla bir arada Oyunla Gelecek kampları yaptık iki sefer. Oyunla Gelecek kamplarında, e, arkadaşlarımızı işte birincisinde üç yüz elli arkadaşımızı, e, çağırdık.
Hı hı.
üç yüz civarında bir işte gö-, üç yüz gönül, üç yüz katılımcı, elli gönüllü arkadaşımızla, öğretmenlerle, eğitmenlerle bir kamp yaptık. Birebir de ilk kez sektörde Bilişim Vadisi animasyon, sinema ve oyun sektörünü bir araya topladı ve, e, aslında dijital içerik dediğimiz mefhumun hepsinin birbiriyle bağlantılı olduğunu, genç arkadaşlarımızın, e, olaya bütüncül bakması gerektiğini, e, ve timleşmek, ekipleşmek, e, bir stüdyo mantığında farklı yeteneklerin bir araya gelmesi gerektiğini, e, böyle güzel bir eğitimle tamamladık. Ondan sonra da oradan aldığımız enerjiyle hemen kış kampı yaptık. Bu yaz kampıydı. Kışın daha nitelikli arkadaşlarla bu sefer hadi siz bir şirket olabiliyor musunuz bakalım? Hadi bir oyun stüdyosu kurabiliyor musunuz bakalım diye bir yüz elli arkadaşı bir araya getirdik. Bu sefer sektör profesyonellerini daha çok yanımıza aldık. Ee, onlar eğittiler. Birinci kampta yirmi beş oyun çıktı. on günde yirmi beş oyun tasarımlandı. Bunların ikisi ticarileşti. Ee, çok sayıda arkadaşımız da olayın farkına vardı ilk kampta. Ya ben, ben game designer'ım.
Evet ya.
Benim yanımda bir tane level designer olması lazım. İşte üç boyutlu tasarımcı olması lazım. Ya senar-, senarist kim ya falan diyorlardı. Hikaye, hikaye nedir? Oyunda hikaye zaten e, game designer iki dakika bir şey yazar diye bakılıyordu. E, sektör senaryonun, oyun senaryosunun önemine vakıf oldu. Çünkü oyun sektörü hyper casual dediğimiz daha böyle mekanikçi tarzla ilerliyor. E, şey kampında, ikinci kış kampında bu sefer e, ekipleşmek, kadrolaşmak, birlikte hareket etmek, stüdyo olmak, e, bu noktada işte, e, Bilişim Vadisi biraz daha öne çıktı ve e, orada işte Kuluçka'ya girdi çocuklar. E, yirmiye yakın bir şirketleşme söz konusu oldu.
E, süper.
E, onların bir kısmı
Yani aslında, e, ekonomiye de hem ihracat ayağı da mümkün hem işsizlik açısından da son derece faydalı bir iş oluyor.
ya şöyle, zaten bütün e, benim yirmi senelik mücadelemin tepesinde dijital ekonomi ana başlığı var.
Hı hı, hı.
Son beş senedir de, yani hatta altı yedinci sene dijital okuryazarlık meselesi üzerine yoğunlaştık. Dijital okuryazarlık ve dijital içerik. Oyun da dijital içerik, yani şimdi dijital içeriğe ne diyoruz? Content is the king. Yani content her şeyi belirleyen süreç.
Aynen öyle.
Biraz önce e, e, Ali Hocam'la da konuştuğunuz sohbetin temelinde content var. Content'in sahibi olan e, dünyanın sahibi olacak. Dijital dünya böyle bir dünya.
Aynen öyle.
Oradan dijital ekonomiye geçtik. E, iki bin on yedide Kalkınma Bakanlığımız Sayın Lütfi Elvan çok güzel bir dosya hazırlattı dijital ekonomiyle ilgili. E, fakat işte geçtiğimiz aylarda Cumhurbaşkanımız e, dijital ekonomi paketini güzel bir törenle anlattı. Yani kendisi arz ettiği şu anda dijital ekonomi iki bin on yedide yapılan planlamanın on kat daha hızlı ilerliyor.
Hı hı, hı hı.
yüzde dokuzdu. Küresel dijital ekonomide küresel ekonomide dijital ekonominin payı yüzde dokuzdu ve yüzde yirmi beşlere ulaşabileceği öngörülüyordu. Şu anda yüzde yirmi beşlere iki üç sene içerisinde pandemi dolayından dolayısıyla hızlıca geldik.
Uçtu.
Ve yani kim bu dijital ekonomi için üretim yapacak?
Aynen öyle.
Nerede bu çocuklar? Nerede bu gençler? Nerede bu arkadaşlar? beş liralık maaş olan çocuk on beş lira oldu. Yani eşin ucundan tutan uçtu gidiyor şu anda.
Doğru.
E ne yapalım? Bize dedik ki arkadaş bu işin temeli senaryo. Senaryo yazamazsak hiçbir şey yapamayız. Hayal kuramazsak dijital içerik hazırlayamayız.
Doğru.
O zaman dedik ki Bilişim Vadisi olarak hızlıca bu senaryo işini el atalım. Biz oyun geliştirme senaryosu deyip biraz kendi ekosistemimizi öne çıkarttık ama DigiAge'le e, sağlamak istediğimiz şey şu. Yine e, içerikçi olan arkadaşımız yazmaya başlayınca ister diziye yazar, ister sinemaya yazar, ister çizgi filme yazar, animasyon yazar, kitap yazar, çizgi roman yazar. Yani yeter ki yazar olalım, dijitali yazabilelim, dijitalde üretim yapabilelim.
Doğru.
Hedefimiz bu. Dolayısıyla yine melez bir çok şahane bir eğitim programı hazırladık. E, D J H nokta com nokta t r'ye girip bakabilirler. E, D J H yani şu anda e, mükemmel bir e, kümelenme oldu.
Hı hı.
iki bin, iki bine yaklaştı. Şu anda eğitimcilerle birlikte hatta geçiyor. Başvurumuz var. Her gün başvuru almaya devam ediyoruz D J H'e. E, ve e, Discord serverımızda bini geçtik e, dün akşam.
E bu, bu, bunlar müthiş ama bir şey söyleyeceğim Okan, bak ya şimdi soru o kadar güzel geldi ki ben de çok mutlu oldum. E, soranı da tanırım. Çok da, e, sevdiğim, aklı başında bir adamdır. Diyor ki ya ben diyor uzun yıllardır bütün hani oyunları oynarım, takip ederim. God of War'dan başla işte Tomb Raider'a kadar hepsini söylemiş.
Çok güzel.
Diyor ki ülkemizde P S dört, P S beş, Xbox gibi pl-, platformlarda Türk tasarımcıların oyunlarını görebilecek miyiz? Seslendirmelerde varız ama, e, biz o zaman çok mutlu oluruz diyor. Mesela hakikaten müthiş bir soru. Ya memleketin yarısı bu arada kamyon otobüs kullanıyor.
Evet.
Görünce ben de oturup seyrediyorum biliyor musun onu kullananları?
Ya, ya işte bu Biraz önceki konunun tam göbeğindeki devam konusu.
Buyur işte.
Ya biraz önce e, WhatsApp daha on iki yıllık bir mevzu. iki buçuk milyar kullanıcıya ulaşmış. E ister istemez diyor ki yani işte bir milyar kullanıcıya ulaşan oyunlar var.
Aynen öyle.
bir milyar kullanıcıyı geçen oyunlar var. Geçmişte tarihimizde bizim e, Cem, Cevat e, Sinan Yerli kardeşler var. E, Crytek, Crysis oyunuyla beş yüz milyona ulaşmışlar.
Hı hı.
E, Türkler bunlar ama Alman e, ekosisteminde yaptıkları işte yürüdüler. İngiliz ekosistemine geçtiler. Türkiye'de de şu anda yatırımları var sağ olsunlar. Aslında e, Türkler ulusal uluslararası arenada, yani Kanada'da, Amerika'da, Ukrayna'da, Almanya'da işler yapıyorlar. Fakat bizim ülkemizde e, dijital daha yeni yeni fark ediliyor.
Hı hı.
Yani dijital ekonomi dosyasını daha yeni açtık. Dijital dönüşüm meseleleri. Yani biliyorsunuz ben Dijital Haçlı Seferleri kitabını yazdım. E, şu anda Dijital Medeniyet kitabım çıkmak üzere ve e, dijital dönüşümle ilgili Pelin Çift'in programında baya baya bir e, savaşmıştık geçmişte.
Biliyorum, biliyorum.
E, dijital dönüşüm ofisimizi kurduk. Yani Cumhurbaşkanlığımızın bünyesinde en üst makamda şu anda çok şahane bir temsil var.
Ali, Ali, Ali Taha Koç'un başında olduğu Ali Taha'da yani müthiş bir C V vardır Ali'nin de C V'si, zaman zaman Ali'yi de konuk ederim.
Evet. Evet.
Valla bir Yunan vatandaşına, e, bizim E-Devlet'i gösterdim. Ana dedi kaldı. Ya o kadar, e, aslında.
Aynen ama <laughs> aynen öyle. Aynen öyle.
Peki şu mudur aslında, biz, e, bu faaliyetleri arttırarak şu olacak. Dijital dünya, dijital dünyada, e, para kaybeden değil, buradan para kazanabilen. Çünkü Zynga'ydı galiba değil mi? Farmville'i yapan a, e, inanılmaz bir rakamla satmıştı o çiftlik oyununu diye hatırlıyorum.
Evet. Evet.
Aslında dijitalden para kazanmak için bu yolu yürümek gerekiyor değil mi?
Ya, ya şöyle, ben hep şunu söylüyorum konferanslarda ya da programlarda, dijitale bir veren on alır. Net.
Hı hı.
Ama bugün alır ama yarın alır. Bu işte e, şimdi yatırımcı ne bekler? Kamu tarafından bir akıl var mı? Kamu konunun farkında mı ve kamu buna yatırım yapıyor mu? Yolumu, suyumu, elektriğimi yapıyor mu der yatırımcı. Bir de ne der? İnsan var mı? Ben kimi çalıştıracağım? Personel var mı? Yani gidip de siz Çemişgezek'te bir fabrika yatırım yapmazsınız. Hep neye? Kocaeli'ye gelirsin, Gebze'ye gelirsin, organize sanayi bölgelere girersin. Niye? Her şey var. Yani koşullar olgunlaşmış.
Doğru.
Şimdi ülkemizde koşullar daha yeni olgunlaşıyor. Yani süper zamanlama. Düşünün işte yani dijital organize sanayi bölgeleri kuruluyor. Bilişim Vadisi buna öncülük yapıyor. Teknoparklarımız var. Bu işi yatırımcımızın böyle okuması lazım. Erken giren kazanacak. Yani şu anda Türkiye dijital ekonomide inanılmaz bir atılım yapıyor.
Doğru.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde artık yani bu işin önü açıldı. Kamu bu işi gördü ve e, bizim de hızlı bir şekilde e, yatırımcımızın artık yönünü çevirmesi lazım. Şu bina, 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 beton, beton, beton işinden biraz vazgeçelim.
Evet ya.
Tamam, ben bundan anlıyorum diyen adam bunu yapsın da birazcık e, yani tamam yüzde doksan oraya ayır da yüzde oncuk bari bu tarafa ayır.
Vallahi.
yüzde on bari dök yani.
Valla, e, o zaman Okan şunu söylemek de gerekiyor beraber.
Em-, emin olun kazanacaklar.
Şunu da söylemek gerekiyor beraberinde. Yani biz, e, araba ihraç ettiğimiz zaman kilosundan altı dolar alıyoruz. E, akıllı bir silah mühimmat ihraç ettiğimiz zaman kilosundan iki bin dolar alıyoruz.
Evet.
Yani, e, yazılımı geliştirmenin, dijitali yakalamanın bin türlü faydası var. Bu arada, e, çok soru geliyor ama, e, DigiAge nokta com nokta tr değil mi? E, en çok gelen soru, insanlar nasıl ulaşırım sorusunun cevabı DigiAge nokta com nokta tr değil mi?
Evet. Hemen chat'e yazıyorum. w w w nokta digiage nokta com nokta t r Yazdım.
Tamam.
E, chatten bakabilirler.
Tamam. Şimdi onu biz, e, ekrana da hemen veririz. Bu arada şunu söyleyeyim. Aslında Bilişim Vadisi bu, e, köprüye geldiğimiz zaman değil mi? E, o meşhur köprünün Osman, evet, e, demek ki, e, aslında oluyor.
Osman Gazi Köprüsü'nün ayağında muhteşem manzaralı süper bir yer.
E, çünkü bir sürü üniversitelerin kurduğu teknokentler de var. Oralardan projeler çıkıyor. Şunu hatırlatmakta fayda var.
Aynen.
Aslında nazal dediğimiz belki de burundan koronavirüs yerli çalışması devam eden aşı yine öyle bir oluşmuş, oluşmuş platformların işi.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Peki son soru, çok merak ettiğim şey. Ee, bir, ya sokağa çıkma yasağında ben şeyi gördüm. Ee, gizlice internet kafeye buluşup o yan yana beraber bilmem ne Hunter oynayan çocuklar gördüm abi.
Hah. Evet, evet, evet.
Ee, yazılıma da aynı ilgi var mı? O, mesela bu senaryoyu yazmaya meselesinde de aynı ilgi var mı? Neleri söylüyor tecrübe?
Ya şöyle, e, oyun senaryosu geliştirme kampı mı yapalım, level designerları, yazılımcıları mı toplayalım diye baştan bir tartışma yaşadık. Ben e, ben sinemacıyım, yönetmenim, e, hem canlı yayın hem sinema yönetmeniyim.
Hı hı. Hı hı.
Sektörün e, yazar açlığını biliyorum. O yüzden ısrarla senaryo dedim.
Hı hı.
Ve yani hep şeydi, ya kim gelir ki ya yazmak, çizmek bunlar hep böyle bireysel hamleler ya. E, bu topluluk oluşmaz diye düşündüm.
Hı hı.
<clears throat> Ama çok yazılımcı var. İşte bir milyon yazılımcı projesi var, şu var, bu var. Dolayısıyla yakalarız diye düşündüler. Ama senaryo, yani şu anda dediğim gibi iki bin başvuru var. Daha kimsenin haberi yok. Yani e, reklama çıkmadık, para harcamadık. E, insanlar bu işi duymadılar.
Evet.
Topluluk daha yeni oluştu ve topluluktaki yani iki bin başvurunun bini lise. En önemli konu bu. Liseli gençler şu anda e, dijital ekonomide asıl payı alacak, o geleceğin mesleklerine hızlıca hazırlanmak isteyen uyanmış.
A, doğru.
Liseliler uyanmış. Çok fevkalade bir durumdayız. Ben çok çok mutlu oldum bu, bu düzeyde e, karşılaşınca. Yani koyduğumuz emeğin fazlasını yani fazlasını aldık. E, bundan sonra da alacağız gibi görünüyor. Yani Sayın Ziya Selçuk da sağ olsun e, programı paylaştı ve e, liseli arkadaşlarımızın dijital ekonomide gerçekten hızlıca yer alabileceğini e, defalarca konuştuğumuz konular. Meslek liselerindeki arkadaşlarımızın dijital ekonomiye çok hızlı giriş ve katkı sağlamaları mümkün. Çünkü yani şöyle düşünün, Amerika keşfedildi, insanlar harala gürele altın madenlerini arıyorlar falan filan.
Doğru, doğru.
O kirli tarafları konuşmak istemiyorum. Kızılderililere yapılan işkenceleri. Ee, şeyi e, Yani o andayız şu anda. Türkiye dijital ekonomide inanılmaz bir sıçrama yapacak. Kamu hazır, e, altyapılar hazır, genç nüfus hazır. Yatırımcıyı bekliyoruz. Yatırımcı parayı koyduğu anda Türkiye uçacak. Emin olun.
Evet ve e, bunun örnekleri de var. Yani dünyadaki örneklere bakarsak bile aslında e, çok da sürpriz değil.
Var.
Valla e, söylediğim gibi abicim insan tekne yaptırır, e, çiftlik yaptırır e, vesaire. Sen meslekten kazandığını mesleğe harcamaya devam et. Allah akıl fikir versin Okan, ne diyeyim e, ama elde de sağlık, onu da onu da söyleyeyim çünkü e, bu az gördüğümüz bir örnek.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Bu işten kazandığını tekrar bu işe yatırmak.
Eyvallah.
E, ben gençler adına teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Niye? Üniversite sınavına e, girmek tek umudu olmamalı çocukların, değil mi? E, aslında bir başka seçenek var orada. Onu değerlendirmek lazım.
Vallahi eğitim paradigması komple değişti Özay Hocam. Yani az çok geliyordur, eğitimde de ilgilisiniz.
Hı hı.
Eğitim, öğrenim, gelişim, meslek, bütün paradigmalar değişti. Lise, lisedeki çocukların şu anda ısrarla, e, yani kusura bakmasınlar liseli çocuklar diyorum, ben beş çocuk babasıyım. Yani ağız alışkanlığı. Liseli kardeşlerimizin şu anda e, dijital ekonomiden pay almak için bin kişinin, iki bin kişinin birden kayıt yaptırıp böyle bir ortama gelmesi, bir de en zor iş senaryo kısmına gelmesi zaten e, konuyu çok rahat anlatıyor. Yani eğitimin paradigması değişti.
Evet.
E, insanlar artık bilgisayarın başında öğrenebiliyorlar. E, yani betonlar, okullar, binalar, e, bir sürü şey değişecek.
Aynen öyle.
Çok hızlı değişecek. E, şükür ki kamu da dediğim gibi bu akla ulaşmış durumda. Genç Spor Bakanımızla da daha dün gece beraberdik. Evet. Yani insana dokunmak lazım. Bak Sayın Bakanımız arkadaşlarla birlikte olmak istiyorum diyor. E, çok haklı. Ziya Hoca da işte Sayın Varank da birlikte olmalıyız. Çocuklara dokunmalıyız ama artık dijitalde, yani dijitalden de dokunabiliyoruz. O hissi artık yaşayabiliyoruz.
O, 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 o göre
E, bu işi ikisini birden yapacağız. Yani sokağa çıkma izni olduğu zaman sokağa da çıkacağız. Sporumuzu da yapacağız. Birlikte eğleneceğiz. E, muhtemelen kafeler yine dolacak ama dijitalde artık boş geçemeyiz. Dijitalde örgütlenmeyi boş geçemeyiz.
Bence de son derece önemli. Tekrar çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Sağ olasın Okan. Çok sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun. Görüşmek üzere.